Şu an üç binden fazla arkadaşımız birinci dereceden sahayı koordine ederken binlerce arkadaşımız da aktif olarak çalışıyor. Meclis grubumuz, gençlik ve kadın meclislerimiz bir bütün olarak sahadalar. Bugüne kadar koordinasyon merkezimize yaklaşık altmış bin başvuru yapıldı. Bu görüşmeler sonucu yaklaşık üç yüz bin ayrı iletişim gerçekleştirdik. Bize ulaşan her insanımızın sesini hemen gerekli her yere ulaştırmaya çalışıyoruz. Deprem bölgelerinden Ankara, Mersin, Urfa, İstanbul ve Kayseri'deki hastanelere taşınan ve bu hastanelerde tedavi gören, taburcu olan on iki bin üç yüz yirmi iki afetzede ile temas kuruldu. Şu ana kadar tır, kamyon ve kamyonet olmak üzere altı yüz on yedi araç deprem illerine, ilçelerine ve köylerine tarafımızdan ulaştırılmıştır. yirmi altı farklı ilden aldığımız aramalar sonucunda üç yüz kırk beş aileyi konu, konuk edecek imkanlar yaratılmıştır. Adıyaman, Maraş, Hatay ve Malatya'nın tüm ilçeleriyle Antep'in İslahiye ilçesi mahalle muhtarlarını aradık. Toplam yirmi dört ilçemizde bin yüz kırk sekiz muhtarımızla iletişime geçtik. Muhtarlarla yaptığımız tüm görüşmelerde hepsi toplumun gösterdiği yüksek duyarlılık ve toplumsal dayanışmadan çok memnun olduklarını belirttiler. Partimize hem dayanışma dolayısıyla hem de aramamız nedeniyle teşekkürlerini de ilettiler. Yani bu teşekkürü hak etmek için daha fazla şey yapmamız gerektiğinin de farkındayız. Bu bizim sorumluluğumuzdur. İnsani ve siyasi görevimizdir. Teşekkürleri de başımız üstünedir.